Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar olsun. Hepiniz inşallah çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle motif çalışması yapacağız. Zaten genelde benim yönelik olduğum çalışmalar motif oluyor ama başka zamanla başka şeylere de değinmeyi düşünüyorum Allah'ın izniyle. Ama bugün sizlerle havlu ucu için motifler yapacağım. Şu şekilde tabir ettiğimiz analı kızlı diye tabir ettiğimiz o motiflerden birini yapacağım. Ben kızını yaptım, anasını da sizle yapacağım. Ee, ekranda görmüş olduğunuz bu renklerle yapacağım. Belki soruyorsunuzdur içten içe kendi kendinize nasıl ipler diye. Bunlar e, bakayım şöyle bir karış, evet bir karış e, masalarda olan şey. Hatta bu bayağı bir eski ip. Rahmetli annemden kalmış diyebilirim. Kartonlu çünkü burası. E, bu renkten hiç sipariş almıyorum, yapmıyorum nedense. Yetmez diye düşünüyorum. Bir de bunun arkasını bulamam çünkü numaralı ipler değil kesinlikle. O yüzden cesaret edip büyük bir model başlayamıyorum bu renkle. Ama krem rengimiz, yeşil rengimiz standart olduğu için kolayca bulabilirim. Hatta bu yeşil rengimizi bu sene yaylada aldım. Ama şöyle bir baktım ki fazla kalmamış. Kendisi de normal bu polyester küçük iplerden ya da suni ipek iplerden satmaya başlayacakmış. Çünkü o yönelikte müşteriler geliyor soruyormuş. Bunları soranlar yokmuş. Biraz da duygulanmadım değil açıkçası. Yıllardır bildiğim, gözümü açtığım iplerdi bunlar. Kaybolursalar ve sonrasında da ileriki zamanlarda da görürsem herhalde yine gözlerimi bir yaşartır diye düşünüyorum. Kaybolmalarını da istemiyorum ama azalmışlar. Çok fazla renkleri yoktu. Belirli kırmızı, krem, yeşil gibi ya da sadece mavi gibi küçük ana renkler kalmış sanırım. Soyu tükeniyor derler ya, o bir şekilde bir şey olacak galiba. Hayırlısı diyelim artık, piyasada ne varsa onunla yapıp devam edeceğiz. Dediğim gibi ben bir tane rengimizi yaptım, yani modelimizi yaptım bu renklerle. İki renk çalışması yapacağım. Tabii yeşilimize de ve küçük bir sarı detayımız da olacak. Yer vereceğim. Şimdi krem rengi ipliğimizle başlayalım motifimize. Evet, iğnemde krem renkli ipliğim var ve ben krem renkli ipliğimle başlıyorum. Yine küçük bir sihirli halkası oluşturarak böyle parmağımın ucunda halkamı oluşturdum. Sihirli halkayla yapacağız. Ben sihirli halkayı iki çeşit yapıyorum. İkisi de güzel, ikisi de kolay. Her defasında farklı yaptığımın farkındayım. Sizler de kolayına gelen şekilde yaparsınız. Zaten bir fark da yok. Sadece bir ilmek eksik ya da fazla olaraktan değişikliğim bu şekilde arkadaşlar. üç tane ilmek attım ve dördüncüyü de attım. Çektim ipimi. İlk attığım ilmeğe batıyorum.
Biraz sert mi atacağız? Hafif biraz şu şekilde ilmek bırakarak geçtim. Sıradaki ilmeğe bataraktan yine aynı şekilde hafif dalgalı bırakıyorum. Büyük bir ilmek bırakıyorum. Ve yine aynı. Evet. Şu an dört tane ilmeğimiz var. Bize beş tane gerekli. Sıradaki şu büyük ilk başta yaptığım bıraktığım ilmeğe tekrar batıyorum. Yine bir tane ilmek oluşturmuş oldum orada. Böylece beş tane ilmeğimiz var. Evet. İplik dibime tekrar battım. Birinci ilmeğim ve ikinci. Başa geçtim. Dibe batıyorum. Sıradaki ilmeğim ve onun da dibine batıyorum. Bazı terimleri daha net, daha belirleyici vurgulayarak söylüyorum. Çünkü yeni başlayan arkadaşlar olabilir. Mesela dibe batıyorum anlamı tekli ipliğimin dibine tekrar batıyorum. Kastım bu. Şimdi tekrar başa geçiyorum. Bize çok gelen şeyler, kolay gelen şeyler bazılarımız için çok zor oluyor, yabancı gelebiliyor. Tekrar dibe batıyorum. Yani baştan sondan arttırma tekniğini kullanıyoruz burada. Tekniğimiz aynı. Her defasında söylemiyorum. Değişik bir şey olursa söyleyeceğim tabii ki. <clears throat> Bu iplerle <clears throat> yapması kolay arkadaşlar. Dolaşığı da açması kolay. Laylon payı var bunda.
Ben diğer iplikle dolaşma meselesi oldu muydu biraz zorlanıyorum ama bunda çok kolay. Zaten farkları sadece bunda polyester yani laylon özü var. Diğerinde yok. Evet, ben bu şekilde sekiz ilmek olana kadar arttıracağım. Evet, sekiz ilmek olana kadar arttırdım. Şimdi diğer işlemimize geçiyoruz. Bu sefer de arkadaşlar işlemimizin tersini yapacağız. Eksilteceğiz. İlk baştaki ilmeğime batacağım. Ve sadece önümdeki ilmeklere batıyorum. Bir yerde arttırma işlemi yapmıyorum. Tekniğimiz kolay. Elim sıkı olduğundan dolayı bazen kendim bile zor batıyorum. Evet, bu şekilde bütün ilmekleri eksilterekten tamamen sıfırlayacağız. Sivri uçlu bir yaprağımız olacak. Aynen böyle, bu şekilde tamamen sivri uçlu bir yaprağımız oldu. Evet, şimdi diğer ilmeğe arkadaşlar, diğer bu rengimizle ve tekrar diğer iki ilmeğe de tekrar krem rengimizle yaprağımızı yapıp üç tane yaprak şeklinde oluşaraktan tekrar karşınıza geleceğim. Aynen bu şekilde arkadaşlar, ortaya koyu rengimizi koyduk. Etrafımızda iki tane krem rengimiz var. Diğer ilmeklere başka bir şeyler yapacağız. Birazdan görürsünüz. Evet. Şimdi yapraklarımıza küçük bir değişiklik yapacağım. Ne yapacağım? Diğer rengimi iki renklere birbirine zıt yönlü olarak kullanacağım. İğnemde yavru ağzımız, diğer rengimiz var. Krem renkli ipimin, yaprağımın En dibine battım. İşlemler kolay arkadaşlar. Bu modelimiz kolay yani. Biraz evet meşakkatli ama kolay. Diğer ilmeğe batıyorum burada. Diğer ilmeğe geçerken şu şekilde yapacağız. Çiltikli bıraktım arkadaşlar burayı. Evet. Burada tamamen dikkat isteyen tek şey zaten bu. Bunların hepsinin boyunun aynısı olmasına dikkat edeceğiz. Ekranda biraz zor oluyor ama kucağımda daha rahat yapacağımı düşünüyorum. Bu şekilde bütün yaprakları çevireceğiz. Evet. Ben bu yaprağımı çevireyim. Tekrar görüşelim sizlerle. Evet, ben çevirdim yaprağımızı. Çiltiklerin aynı boyda olmasına dikkat ettim. Bu çok önemli çünkü. Evet, sadece zor olan yanı bu. Şimdi bu rengimizi de kremle, tekrar bu rengimizi de diğer rengimizle, koyu rengimizle çevireyim. Öyle karşınıza geleyim tekrardan. Evet, bütün hepsini çevirdim bu şekilde. Oysa tek çevirmeden önce yapraklarımız ne kadar mesafeli duruyorlardı değil mi? Bu detayı ekleyince sanki sıkıştılar diyebilirim. Ama bunları açtıra açtıra, çektire çektire ütülersek eğer sığarlar diye düşünüyorum. Evet, diğer detaya geçeyim. Ben bu yaprağımıza biraz da damar gibi bir detaya yer vermek istiyorum. Şu arka yüzümüzden herhangi bir yerden tutunacağım. Yani ilmeğimi atacağım diyeyim kısacası. Şimdi buradan iki ile başlamıştık bu yapraklarımızı. üç olan ilmeğimizi tam ortasından bu tarafa çıktım. Ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört değil. bir, iki, üç, dört, beş. Tam ortadan bu şekilde. Sonra bir basamak alttan tekrar bir basamak daha alttan.
Şuradan bu tarafa geçiyorum. Telefonum çalınca kamera kapanmış arkadaşlar. Diğer yaprakta ne kadar izlediniz bilmiyorum. Ben tekrarında göstereceğim. Bir basamak alttan tekrar. Bir basamak alttan tekrar. Giriş yerlerimiz farklı, çıkış yerlerimiz aynı. Şu şekilde o, o tarafa geçiyorum ki damar atımım kolay olsun diye. beş tane damar atmış oldum. Evet. Şimdi arka yüze geçerekten ipimi orada keseceğim. Evet, damarları attım. Şimdi diğer e, rengimize geçiyorum. Buradaki iki tane bıraktığımız boş ilmeklerden bir tanesine yeşil ipliğimle bir detaya değineceğim. Gittikçe bütünleşiyoruz, güzelleşiyoruz diye düşünüyorum. Buraya üç tane ilmek atıyorum. Evet. Tekrar başa geçiyorum. Evet, üç tane ilmek attıktan sonra dibe batıyorum burada. Pardon. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Hep dibe batma eylemine alışmışım. Bu dibe batıyorum. Burada ortadan arttırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki ilmeğe batıyorum burada. Sadece ortadan arttırıyoruz bu yeşilimizde. Bir sonraki ilmek. Onun da dibine batacağız.
Tekrar. Evet, sadece ortadan artıraraktan sekiz kat çıktım. Tekrar başa geçtim. Burada dibe batıyorum. Bir sonraki ilmeğim, daha sonraki ilmeğim. Tekrar başa geçiyorum. Tekrar dibe batıyorum. Maksat bu yaprağımızın ucunu biraz e, meyilli yan tarafa kaydıracağız. Sıradaki ilmeklerime batıyorum. Sadece baştan arttırıyorum burada. İki kat bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi dibe battım. Evet. Sonraki, sonraki ve tekrar burada dibe batıyorum. Maksat buradaki yaprağımızı uç tarafını biraz böyle yana kaydırayım dedim. Bu şekilde yaptım. Yani duruşumuz şu şekilde olacak. Şimdi aynı yaprağımı yine yanındaki boş bıraktığım ilmeğe yapıyorum. Fakat arkadaşlar e, ters yapıyorum yani. Bu şekilde başlayacağım. Evet. Ve şimdi de ortaya bir püskül ekleyelim. Bayağı bir cebelleştim tohumla. Bu tohumu çok seviyorum, çok beğeniyorum ama biraz ben zor yapıyorum. Daha doğrusu akışkanlık sağlamam için çok sık yapmam lazım. Ekranda yapması çok zor oluyor ama yine de biraz geç olsa da yaptım. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde bitirdim. Bu annemiz, yani anamız. Bu da kızımız. Analı kızı diye adlandırıyorum arkadaşlar. Havlu kenarlarında bu şekilde oluyor, siparişleri alıyoruz çünkü. Bazı motifleri büyüklü küçüklü istiyorlar bizden. Analı kızlı diyerekten adlandıraraktan. Evet, bir büyük bir küçük olaraktan bu terimi kullanıyoruz arkadaşlar. Demek istediğimiz bu. Motifimiz bu şekilde. Değerlendirmeyi alırsanız, yaparsanız sevinirim. Görüşlerinizi yorumda bildirirseniz daha da sevinirim arkadaşlar. Başka bir modelimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.